Merhaba arkadaşlar. Ben, ben YouTube'a geri döndüm. Aslında bırakmamıştım. Sadece TikTok'ta görüş. Sadece TikTok'a video atıyordum çünkü ben YouTube'la ilgilenmiyorum ama iki yüz abone gelirse iki yüz arkadaşlar, hepinize söylüyorum, buradan sesleniyorum. Bu videoyu izleyenler için de söylüyorum. Bu eğer bu kısa süre içinde iki yüz abone olursak para çekilişi yapacağım. Para çekilişi yapacağım. Hem de e, oyuna girerken, burada yeni sürüm, oyuna girerken e, kodu vereceğim. Oyuna girmek için kod lazım. Onun kodunu vereceğim. iki yüz abone olursak. Bilmiyorum tabii iki yüz abone miyiz. Neyse ben hemen geliyorum. Blokta oynayacağız. Like atsana ya. Ben üzülüyorum burada. Like at. Abone ol. Bildirimleri tüm yap. Hı, kızarım bak sana. Ben arkadaşlar çok güzelsiniz ama ben de çok proyum. Arkadaşlar bu arada yeni video attım. Bu arada TikTok kanalımı değiştirmedim. Ama maalesef TikTok kanalım gitti. Eski TikTok kanalım gitti. Şimdi yeni bir hesap açtım. Selena dizisi A S M R. Selena alt tire dizisi alt tire A S M R arkadaşlar. Hepsi küçük. Bu arada hastayım ha. Nasıl hasta video çekiyorum, bir like at da gönlümüz olsun. Aşktan yana gülmedim, sensiz büyüttüm günleri, derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, unutul. Şarkıyı da bilmiyorsan. Şunu, şu şarkıyı bana biri söyleyebilir mi valla? Çok kalbim kırıldı. Aşktan yana gülmedim, sensiz büyüttüm günleri, derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara battım, ben ölmedim. Hiç kimse geriye dönmedi, neler neler çektim ama sönmedim. Aşktan yana gülmedim. Vallahi bilmiyorum, salladım ama yine de içimi biraz olsun rahatlattı. Aşktan yana gülmedim. Karabat. İnşallah sesim yüksek geliyordur. Şu an bağırmaya çalışıyorum. Ben video çekiyorum. Ben bir YouTuber'ım. Arkadaşlar. Ama nafile beni iğrenç olamaz. Bok yiyen Celal bile inadım inat hala. Hiç kimseye yok ya ama. Hayat ince bir çizgi. Hayat ince bir şey. Hayır olamaz.
Yes sir. Gerrit. Bok yiyen Celal bile inadım inat hala. Kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi. Bok yiyen Celal bile inadım inat hala. Kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi. Hayat ince bir şey. Lan ne oluyor? Bok yiyen Celal bile inadım inat hala. Ha, hayır ya of. Al işte kaybettik. Arkadaşlar şarkı açtım.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım
Ben ölmedim.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sor deme özlerim, bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyor. Öfke bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için içiyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım Ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Güzel de ha. Tekrar başlıyor arkadaşlar. Ben susuyorum bu arada.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana